Eski bir öyküye göre kıyamet kopmaya yakın o zamana kadar deniz dibinde saklanmış dokuz atlı yeryüzüne çıkarmış. Dokuzu da fırtına gibi atlara binmiş dokuz ölümcül kişi. Savaşa daldıklarında önlerinde krallar bile duramazmış. Canlı cansız her şey korkuyla titrenmiş onları görünce. Son hesabı onlar görür, alçakların cezasını onlar kesermiş kıyamet koptuğunda dokuz atlı. Dokuz atlı. Onların arasında ben de vardım. Ben Okan Demirkır. Ama yine de kendi öyküme ölerek başlayacağımı bilemezdim elbette. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Ohan. Lan kime diyeyim lan ben? Kalktan kalk. Gevşeksin oğlum sen. Gevşeksin anam babam. Kırma. Oğlum düşman seyretti geliyor lan. Kalkman lazım Ohan. Öldün mü lan? He? Öldün. Ben de helvanı kavur ya. Vallahi bak şuradan dürtmeye bir koydun mu keşke öyleydim dersin. Oğlum kalk lan Ohan. Gel. Ah. Kalk lan kalk. Bak kardeşim. Bak Ohan. Bak kardeşim. Kendine gelmen lazım. Tamam mı? Bak, düşman geldi, kapımıza dayandı. İkimizi de öldürteceksin. Tamam, duydun mu? Oğlum hala sıcak lan. Lan oğlum, bizim kanımızı akıtmak için and içmiş yirmi otuz tane... Sen hala mermi mıncıklıyorsun ya. Kalk oğlum, kalk. Oğlum kendine gel. Tamam, toparlan. Toparlan, tamam bak. oğlum. Ohan. Okan. Benim adım Okan. Ohan. Ohan. Kapa Ohan. Oğlum bak, adamlar geliyor. Bu şerefsizler. Çık git git. Koş. Topuş Bırak. bırakmıyor kardeş. Tamam mı? Sonuna kadar gidiyor. Duydun mu beni Sonuna kadar gideceğiz kardeş. Topuş bırakmıyor. Mermimiz azaldı. Tamam? Bak. Ona kadar say, bir el ateş et, tamam mı? O da adamı görür sana. Bak sakın ha, mermiyi boşa yakma ha. Vallahi bak bizi burada dişine dömerler. Mermiyi boşaracağım harcam Tamam mı? Hadi oğlum, mermiyi boşa Messi? Messi nerede lan? Lan köpek nerede, kurban oldum. Lan Messi, neredesin lan? Messi, gel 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 gel. Gel, ol. gel kurban oldum, gel. Ol. gel. Gel, gel, gel. Gel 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 gel. Hey! Neredesin kardeşim? Gel! Çat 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 Sus sus. sus. Avura kas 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 kas. Hapla! Gel. Vesi. oğlum. neredesin lan? Oğlum yavru olmuşsun lan. Komutanım. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Sağ olun komutanım. Önemli bir görüşme yapıyordum karanlık. Nöbetçi söylemedi mi? Helikopter Üsteğmen Cem, eğer izin verirse iniş yapmayı deneyebileceğini söyledi komutanım. Ben sana helikopter filosuyla görüşüp planlama yapma emri verdim mi? Biliyorum komutanım. Ama orada iki adam var. Ve o iki adam daha fazla... Cem de senin gibi kaçayın teki. Ne bekliyordun ki? İnmeyi deneyecek. Komutanım o iki çocuk... O iki askerin ne durumda olduğunu biliyorum yüzbaşı. Ama durum böyleyken... ...görüş mesafesi üç metre bile yokken... ...hava şartları bu durumdayken ben helikopter kaldıramam. O iki askeri kurtarırken... ...on askerimi daha ateş atmak olur bu. Bunu en iyi sen biliyorsun. Komutanım izin verin ben kendi timimle gideyim. Bunun için zaman var mı karanlık? O araziyi aşıp onlara ulaşmak kaç saat, kaç gün sürer? Bilmiyor musun sen bunu? Ben nefret ediyorum. Ne dedin sen yüzbaşı? Yüzbaşı görüşme bitmiştir. Görüşme bitmiştir dedim karanlık. İsten bir şey gelse, keşke bir şey yapabilsin. Ya! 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 Komutanım! Ya! Komutanım! Komutanım! Ya! Yalacan bırak! Rüzbaşım yapma! yapma. Ya! Komutanım! Çekil! Yapmayın! Komutanım! Abi! Batur! Şuna bak! Komutanım, hadi durmayalım burada, içeri getirin. O çocuklar orada kaldı Ercan. O çocuklar orada cehennemin önünde. Ben buradayım Ercan. Komutanım, biliyorum. Ama azıcık sabır. Az sabır komutanım. Son. Kaç tane var bilmiyorum. Vallahi benimki de bitti bitecek kardeş. Nasıl çıkacağız lan buradan? Oğlum sen var ya, sen benim ortakımsın oğlum. Sen bir tanesin. Sana it diyenin dili kopsun. Sen aslansın, aslan. Ha benim mes. Ha benim uçum. Aslanım benim. Sen ya, ne yapıyorsun oğlum? Köpekle oynamanın sırası mı lan? Ne yapıyorsun? Oha, o köpek dediğin kadrolu mayın tarama, arama, arama kurtarma, bomba yeme uzmanı. Lafımızı bilekle konuşan kardeş. Ya oğlum ne saçmalıyorsun? Oyun oynamanın sırası mı lan şimdi? Okan, fidanlıkta iki tane denyo var, tamam mı? Önce onları indireceğiz, hadi kardeş. Oğlum mermim bitti diyorum, sen anlamıyor musun beni? Ya kardeşim bana güven ya, güven. Haydi. Yaşar, Türkçe konuşuyorum oğlum, Türkçe mühimmat bitti, bitti. Ya o benim kral arkadaşım, benim canım arkadaşım. Ya bir kere beni dinle, bir kere dinle ya. İyi be tamam. Denazemi sen kaldırırsın, ne yapıyoruz söyle. O iki denyo var ya, onu indireceğiz. Gerisi kardeşine bırak. Hazır. Şimdi. Messi, sıra sende oğlum. Haydi. Haydi göreyim seni. Haydi oğlum, haydi. Haydi, Hovardalığı bırak oğlum. Haydi. Haydi Messi. Oğlum manyak mısın? Bıraksan hayvanı. Ne oynuyorsun hayvanı? Ya bir sus ya. Messi. İstiyorsun değil mi kardeşim? Kim istemez? Tas kebabı, gibi. Ağzına layık. Tam istediğinden, tamam? Bak, ödül maması Finoların işidir. Benim Messi kardeşim kebap yiyecek. Hele hele. Hadi tut getir. Hadi benim oğlum. Tut kıs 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 kıs. Hadi vur. Öldürdüceksin hepimizi. Köpeği niye gönderiyorsun oğlum? Vuracaklar hayvanı. Gecenin körü. Gidecek bir yer kalmamış. Elli bin tane herif var belki orada. Ne yapıyorsun oğlum? Köpekle getir götür oynanır mı lan? Manyak mısın oğlum sen? Ruh hastası mısın? Çok hayır. Yakışıyor mu Okan Bey? Lan sus! Ya bittik oğlum, biz bittik ya. Helikopter gelemez. Parmatin yedin sen en az üç gün, üç saat. Neyse artık. Ya oğlum, ay şansıma. Ya burada ölüp gideceğiz oğlum. Bana bak lan. Ben burada ölürsem... ...sen sağa çıkarsan ki bence öyle olacak, şanslı değilsin sen. Sağda solda sakın öyle, Okan benim şöyle arkadaşım... ...öyle candaşım falan sakın ha. Umurum ağzına, sakın. Diyeceksin, diyeceksin ki ben diyeceksin çatışmaya girdim, can arkadaşımı da oraya soktum. Köpekle getir götür oynuyordum, tamam? He, tamam. Ya tamam. burada ölüp gideceğim. Hayatımın son anının son şahidi sensin Yaşar. Sen ve senin manyak köpeğin. Tebrik ederim sizi. Hesi! Lan! Lan köpek! Ya ne diyordun balım? Nasıl lan? Nasıl? Bak Ohan, artık iki tane şarjör, bir tane tüfekimiz var. Ne diyorsun bu işe Ohan Bey? Bir şey demiyorum, nasıl? Oyuncuyuz oğlum biz. Oyuncu, köpeğin dilinden anlarız. Aslanım benim lan. Be. Dur hele bak, dur. Eh, ee, aslan mesul. Al bakalım, bir güzel ye. Ben onu eğitmişim oğlum. Karşı mevziden her silah çalışında ona bir kutu konserve olayımız bu sen var ya sen, sen benim, sen benim en iyi arkadaşım. Lan, Lan oğlum ne yapıyorsun ya Okan? Ya sen ne kadar cıvık bir adamsın ya Allah Allah. Siz var ya siz benim her şeyimsiniz oğlum. Arjantin'in gururu sensin Messi. Aslan oğlum ben. Aslan kardeşim. Saat beş buçuktan sonra yağmur dinmeye başladı. O gece cehennem gibi geçti. Ama o cehennemde gerçek bir mucize yaşadık. Messi. Messi sabaha kadar tam altı kez düşman mevzilerine sızıp... ...bize mühimmat ve silah getirdi. Ve Messi sabaha kadar ödül olarak üç kutu tombalığı, iki etli sarma ve bir kutu tas kebabı aldı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.